Sevgili dostlar merhaba. İnsanlar canı sıkılınca hadi bir köpek alalım, biraz eğlenelim deyip sorumsuz, şartları uygun olmayan, geçici, hevesli, kim isterse sözde köpek sahipleniyor. Sonrasında da hiç emek vermeyi düşünmeden ya barınaklara bırakıyor, ya sokağa ya da dağlara, ormanlara götürüp terk ediyor. Bu insanlığa sığmayan bir davranış. Bu garibimiz son derece sakin, kedi ve köpeklerle arası gayet iyi, geçimli, sosyal, minicik, kısır bir can delikanlı. <clears throat> Bakım evinden yuvalandırılmıştı. Fakat bakamadılar ve derneğimize geçici olarak koruma altına aldık. Şimdi ona sorumluluk sahibi, ona vefalı, ömrünü <clears throat> birlikte geçireceği hayvansever bir dostumuz aranıyor. Oğlumuz İzmir'de, Seferihisar'da. İltibat numarası 0542 215 55 00. Lütfen makul saatlerde aranmayı tercih ediyorlar. Tercihen de İzmir bölgesinde sahiplendirilmesi düşünülüyor. Bilginize. Sevgili dostlar, bu güzelliği paylaşma imkanınız olursa gerçekten memnuniyet duyarım. Aynı zamanda kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız mutlu olurum. Sizlere keyifli bir gün geçirmeniz dileğiyle sizlerden gene bir istirhamım, bu güzelliği lütfen paylaşalım.